Güzel böyle e, yazlık yerlerde mekanlar var. Oraya geçiyoruz.
Hı. Peki, gel bakalım. Çilan.
Ee, üzerindekini çok beğendim. Çok güzel. Çantanı da çok sevdim. Ayakkabılarınla da olmuş. Ya ben beğendim seni. Çok güzel gözüküyorsun.
Teşekkür ederim.
Makyajın da çok güzel. İçeride de söylemiştim. Beğendim.
Teşekkürler.
Mihriban.
Zeynep sen hiç bence saçını toplama çünkü böyle düz saç sana çok güzel gidiyor.
Öyle mi? Sağ ol.
Yüzünü böyle daha genç, daha fresh gösteriyor. Üstündeki bluzu beğendim ben. Eteğin de güzel. Ayakkabıların çok güzel, çantan da güzel. Çok güzel görünüyorsun bugün.
Teşekkür ederim.
Aksesuar isterdim bilekliğinde.
Ha, bileklik, evet.
Bilekliğin boş kalmış bileğin.
<laughs>
Peki genel yorum yaparken sorayım size. Ee, bir iddia ile geldi. İddianın karşılığını doldurabiliyor mu şu ana kadar Zeynep acaba?
Bence Zeynep geldiği iddianı dolduramıyor. Yani benim fikrim. Yani böyle karşımda gördüğümde aa gerçekten de yani beni susturdu diyemediğim bir şeylerle geliyor.
Sence tarz e, ya da şıklık senin cuma şıklığında giydiğin o pembe elbise midir sadece?
Hangisi pembe elbise?
Hani şık dediniz geldim diye bir caps yapmışlar ya hatta.
He.
O mudur yani, tarz nedir?
Yo, ben ona şıklık, ben ona o gün çok şıktım diyemedim ki zaten. Ve sen o iddiayla geldin. O iddiayla giren birisinden ben çok şey beklerim. Ve o beklediğim çok şeyi yani ortasına bile gelemiyorsun.
Hı hı.
Yüzde ellisini bile dolduramıyorsun.
Senin görüşün. O senin görüşün. Bir de Öykü Hanım, ben şuna değinmek istiyorum. Ee, burada hani diyorlar ya e, Sima'nın grubu ve şeyin, ben kimsenin grubunun altında ismimin geçmesini kesinlikle istemiyorum.
Heh.
Hiç kimse, yani burada bir grup olacaksa eğer başında ben yoksam o gruba dahil asla olmam. Sima'nın grubu diye bir grup yok. Ben de dahil değilim. Ben burada herkesle görüşüyorum, oturuyorum. Herkese de, e, yani tarzını beğenmediğim herkese e, gerekli yorumumu her zaman burada yaparım. Eğer o kişi bana laf söylüyorsa gerektiği cevabı her zaman veririm. Bana ucu dokunan bir şey yoksa kimse için kimseyle ne kötü olurum ne de bir şey olur.
Eleme gecesinde bir e, matematik yapmam gerekiyor. Ona göre hareket etmem gerekiyor dedin.
Hı hı, evet.
Neden böyle bir ihtiyaç duydun?
Neden? Şimdi ben Sinem'i çok seviyorum. Ee, burada görmek istemedim. Ee, orada e, hani hafta için hafta içindeki kıyafetleri zayıftı. Ee, yıldız da alamadı. Burada Cerem'in yanında olması riskli olabilirdi. Onu burada görmek istemedim. Dolayısıyla da Didem'in ismini vermem gerekiyordu. Çünkü hani ilk başta tartışmalar Didem'le benim aramda çok geçti.
Onunla da bir husumetim vardı zaten.
Ee, evet vardı. Hani diğer başka kişinin de adını veremezdim buradan.
O mu o mu derken? Hı hı.
O yüzden onun adını verme gereksinimi duydum.
Didem?
Ee, kendi de itiraf etti. Beni güçlü gördüğü için e, Cerem'in karşısında çıkartmak istemiş. Bunu duyduğuma sevindim.
Peki.
Çağla, Sima.
Ve bir şey söyleyeceğim. Burada söylüyorsun ya bir grubun başında ben yoksam o grup yok.
Hı hı.
Burada zaten ben geldiğimden beri bu yarışmada Öykü Hanım söylediği gibi iki grup var. Sima ile anlaşanlar ve anlaşamayanlar.
İşte o yüzden.
Önceki haftalarda bu grup sadece bir kişiden ibaretti. Orada ben vardım.
Hı hı.
Sonra yanıma benimle anlaşanlar olarak Sinem geldi. Ve ondan sonra
İşte ben de o yüzden içeride hani yeri geliyor onlarla da oturuyorum. Hani oturma desen de oturmaya devam ediyorum.
e, o grubun başı olmak için benden çok fazla nefret etmen lazım ki o, o iki başlı ejderhaya üçüncü baş eklensin.
Hayır. Senden de nefret ediyorum çünkü nefret benim için çok kuvvetli bir duygu. Çok e, benim için bir şey ifade etmesi gereken insanlara ya da çok e, büyük şeyler hissettiğim insanlara nefret duyarım ki ben çok hiç yani düş, hatırlamıyorum nefret ettiğim birini şu ana kadar.
Nefret demiyorum, anlaşamazdık diyorum.
O yüzden e, artı şunu da söyleyeyim. Burada işte dediğim gibi hani sen diyorsun ya ben vardım ve başka bir grup vardı. Eğer senin grubunda dahil olsaydım, senin kurallarının altında olsaydım onlarla oturmamam gerektiğini söylüyorsun.
Kural diye bir şey yok ki. Ben diyorum zaten iki grup bir şey var burada.
Böyle bir şeyi kabul etmiyorum. Herkese de yani şey yapıyorum, konuşuyorum.
Se, e, anlaşabilenler ve anlaşamayanlar.
Ben herkesle anlaşıyorum ya, öyle bir özelliğim var.
Ve bundan sonra bence sen o anlaşamayanların içine gireceksin. Çünkü o yani bir şey söyleyip onun altından bir kaçma, ben sevmediğim bir şey zaten.
Gruba almıyor musun yani Sima? Gruba dahil etmiyor musun yani? Zeynep'i kabul etmedi mi? Ge- geçemedi mi?
Ne grubu ya? Yani anlaş... <laughs> Yan yana üç kişi.
Didem?
Yani birinci gün bozuldu grup dediğim çıktı. Bunu izlemeyi çok seviyorum.
Yok, burada Zeynep kendisini ifade ediyor.
Şu an çok keyif alıyorum.
Bir yere dahil olmak istemediğini.
Bir şey bozulduğu yok ya.
Bozulduğu falan yani grup diyeye ben zaten şu anda söylüyorum. Benim yanımda sadece Sinem var. Benimle anlaşabilen sadece o var. Ve burada e, yani böyle bir anlaşılmamazlıktan sonra bir de bir şeyi söyleyip onun altından kaçınılması zaten ilk günden beri söylediğim benim en nefret ettiğim bir şey. Siyah beyaz giyinip bunu yapmak hiç yakışmıyor.
Ama dediğim gibi e, ara, hani siyah beyaz ortası ortasında olduğumu belirtiyorsun şu an. Öyle bir şey de değilim ben. Ben çok netim. Tekrar söylüyorum. Kimseyle e, yani senin husumetin olduğu için kimseye kin güdemem.
Sadece renklerde.
Senin husumetin olduğu için bana bir yanlış yapılmamış, bir şey olmamış kimseyle e, küs kalamam. Ben bir yanlış görürsem mesafemi koyarım ya da tarzını beğenmiyorsam yorumumu yaparım. Onun dışında kimsenin düşüncesi için bir yerde bulunamam.
Yok biz ona ben ona e, benim yani bana göre birisini üst falan demiyorum zaten.
Hı hı.
Sadece e,
Seni seviyorum, seninle bir şeyim yok ama ben onlarla da oturuyorum diye benimle konuşmayacaksan bir şey yapamayacağım.
yok. Öyle bir şey yok. Yani ben öyle bir şey demedim zaten. Ee, sadece böyle bir şey var ki mesela Sinem'le ben arkadaşım. Sinem'e kötü bir şey söyleyen birisine ben gidip yanına yanaşıp onun yüzüne gülemem asla. Ona aynı tavırı veririm ve sonuna kadar da arkasında dururum.
Peki mesela sen orada Gülşah'la kavga ediyorsun. Gülşah'la ben, ben mesela orada dans ediyorum. Gülşah da benim yanımda gel dans ediyor. Gülşah git buradan benim yanımda durma. Sima'yla kavga ettin demem mi gerekiyor?
Ben sana öyle bir şey mi dedim ben?
Sadece Sima kendi yaratıyor.
Hayır, ne olması gerekiyor? Misal veriyorum.
Yo, ben seni zaten o kadar fazla yakın arkadaş olarak görmüyorum ki ben senin yaptığından o kadar da çok alınıyım.
Hı hı.
Bunu mesela Sinem yapsaydı Sinem'i şu anda ben yüzüne bile bakmıyordum.
Bu benim güven, artık güvenim kayboluyor o insana karşı.
Hı hı.
Ve ilk baştan beri yani güvenmeye çalıştığım birisinden güvenim kaybolunca o güven hiçbir zaman bende yeniden yaranmıyor.
Ama yani Sinem'i hani o kadar yakın arkadaşım olarak seni görmüyorum. Burada kimse kimseyi bence o kadar yakın arkadaş olarak görmesin.
Onu önce ben dedim hatırlıyorsan.
Onu diyorum, görmesin. Lafımı bitirmedim.
Tabii ki de iki günde arkadaş olunmuyor.
O, bir ayda da olunmaz, üç ayda da olunmaz bence.
Olunabiliyor ama yani e, bir yani senin söylediğin bir şey benim arkadaş olunması için senin söylediğinin yani noktasına vurması ve o noktasına kadar net olması, siyah ve beyaz olması, ortası olduğunda veya onu söyleyip geri çektiğinde olmuyor.
Gerçek dostluk o değil. Tamam Sima. Tamam, teşekkür ederim.
<clears throat> Çağla, son yorum alalım senden.
Konuyla ilgili ben gelince gelince konuşmak istiyorum.
Dahil olmalısın tabii ki bir şekilde. Tamam, peki.
Ee, kıyafet olarak ben de çok takı eksiği görüyorum sende. Ama üstündeki çok yakışmış. Mini de sana yakışıyor. Ee, çantanın püsküllerini sevmedim ama dediğim gibi takı eksiğin var sadece.
Hı hı, teşekkür ederim.
Hazır mısın Zeynep'ciğim?
Hazırım.
Geçebilirsin.
Teşekkürler.
Merhaba Zeynep.
Merhaba.
Ayakkabıların çok güzel.
Teşekkür ederim.
Güzelden başlayayım. Ama başka güzel bir şey yok. İkinci beğendiğim bir şey yok üstünde. Çok sıradan. Yine onu da bikininin üstüne giy plajda. Kötü bir tül. Deseni kötü. İçine giydiğin o büstiyer gibi şey. Göbeğin açıklığı buradan görünüyor. Bir numara yok yani. Onu sen üstüne koymuşsun numara çekeyim diye ama olmaz. Çantan zaten o kadar desenli hareketli bir şeyin üstüne o kadar püsküllü çanta. İkinci güzel şey evet gelirsem yüzün ve saçın. Yakışıyor sana açık saç. Toplu saçta daha olgun görünüyorsun. Ee, bu kadar galiba.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sen seviyorsun böyle bol bol şeyleri galiba.
Evet. <laughs>
Bu da senin tarzın.
Ya değiştirmeye çalışıyorum elimden geldiğince. Bunu normalde daha bol şeyle kullanıyordum ama altına hani siz dar giyin dediniz diye böyle bir şey giymek istedim. Dikkate alıyorum elimden geldiğince ama hani böyle bir böyle rahatlık var bende. <laughs> Hani şey tarzda, evet.
Yani hani hadi bir tight'la giyseydin. Hani daha belki yani bir küçük bir tık. Ama beğenmedim. Üzgünüm.
Zeynep, üzerindeki şifonlu bluz seni çok geniş gösterdi. Belini yok etmiş, dümdüz gösterdi.
Hı hı.
Kısaltı boyu. Vücuduna hiç göre değil. Altında büstiyer mi var?
Ya aslında bir şey söyleyeceğim. İçeride bunu üzerine bir şey döküldü ve ben bunu çıkardım. Ve aynaya baktım, dedim ki çok güzel olmuş ama çok mu iddialı olur?
Çıkart şimdi bakayım.
Tamam.
Çünkü o şifonlu bir şey yani mayodan üstünde başka bir yere kullanma. Ya da hiç kullanma çünkü boyunu hem boyunu hem de vücudunda bayağı yanlış gösterdi. Çanta da al şimdi. Evet, bunun üzerindeki bir deri ceket giymelisin. Çünkü çok çıplak kaldı şimdi ya da bir, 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 bir şey giymelisin üstünde.
Evet.
Bir kemer takmalısın. Ama belin ver.
Ver ver.
Beli ne kadar ince. Yani o güzel beline kapatma. Böyle bol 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 şeylere giyme.
Al canım.
Hem de boyunu şeyde e, kesiyor hem de vücuduna düz gösteriyor.
Zeynep.
O bo- bol şey e, şeyler. Bak şimdi bambaşka bir şeysin.
Ama değil.
Böyle gelseydin ben de yıldız alırsın.
Evet. <laughs>
Kararları alalım.
Kuş öldü baby.
Zeynep için. Kuş öldü.
Yapacak bir şey yok yani.
Nurella'dan tarz değil.
Valla baby bundan sonra dinleyeceksin. Tarz değil şimdi.
Evet.
Tarz değil.
Nasıl bir anda bambaşka bir hale gittiğini gördün olayın.
Tarz değil.
Teşekkürler. Deneyeceğim.
Seni yerine alıyorum.
<laughs>
Çağla.